Nefes, zihni bedenden çekmenin bir yoludur. Bedeninizi enerjinizi yükseltmek üzere bilincinizin bir aracı olarak kullanıyor olacaksınız. Hayatta kalma duygularını yaratıcı duygulara dönüştüreceksiniz. Bedeninizi geçmişin zincirlerinden kurtarıp enerjinizi saldığınız zaman sıra dışı olan şeyler yapmaya, doğaüstü olmaya enerjiniz olacak. Şekilde gördüğünüz mıknatıs üzerine düşünün. Elbette mıknatısların her birinin kuzey ve güney kutupları vardır. Bir ucu pozitif yüklü, bir ucu da negatif yüklüdür. Bir mıknatısın uçları arasındaki kutupsallık, mıknatısın bir elektromanyetik alan üretmesinin de nedenidir. İki kutup arasında kutupsallık ne kadar güçlü olursa, mıknatısın ürettiği elektromanyetik alan da o kadar büyük olur. Elektromanyetik alanı göremezsiniz ama o vardır ve ölçülebilir durumdadır. Bir mıknatıs onu saran ölçülebilir, görünmez bir elektromanyetik alana sahiptir. Kuzey ve güney kutupları arasındaki kutupsallık ne kadar güçlü olursa elektromanyetik alan da o kadar büyük olur. Mıknatısın elektromanyetik alanının gücü maddeyi bile etkileyebilir. Bir parça kağıdın üzerine ince metal tozları yerleştirir ve ilk kağıdın üzerine başka bir kağıt parçası koyacak olursanız bu metal tozlar kendilerini mıknatısın elektromanyetik alanına göre düzenleyeceklerdir. Mıknatısın elektromanyetik alanı maddi gerçekliği, hatta bu alanın duyularımızın ötesindeki frekansını dahi etkilemeye yetecek kadar güçlüdür. Bir mıknatısın elektromanyetik alanı kendisinin altına konan metal tozlarını şekillendirerek kendi alanının desenini kazandırır. Dünya bir mıknatıstır. Bütün mıknatıslar gibi o da kuzey ve güney kutuplarına ve kendisini saran bir elektromanyetik alana sahiptir. Bu alanı göremediğimiz halde hepimiz onun varlığını biliriz. Bedeniniz de bir mıknatıstır. Antik kültürler bunu binlerce yıldır bilirler. Kuzey kutbunuz zihniniz ve beyninizdir. Güney kutbunuz da bedeniniz olur ve en uç noktası omuriliğinizin en aşağısıdır. Stres hormonlarınızın etkisiyle yaşarken ya da hayatta kalma modunda çalışan diğer iki enerji merkezinizi aşırı derecede kullanıyor olduğunuzda bu görünmez alandan sürekli olarak enerji çekersiniz. Bu defa enerji artık bedeniniz boyunca akamaz olur. Çünkü hayatta kalma modundaki beden o alandan enerji çekmekte ve onu bedeninizde depolamaktadır. Bu yukarıda sözünü etmiş olduğumuz düşünme hissetme döngüsü devrede olduğu zaman gerçekleşir. Bu durum yeterince uzun süre devam edecek olursa bedeninizde tamamlanan bir elektrik yükü olmayacak ve bir elektrik yükü olmadığında da o elektromanyetik bir enerji alanı yaratamaz.
Bu olduğu zaman beden artık bir mıknatıs değildir. Artık o sıradan bir metal gibidir. Yükünü kaybetmiş bir mıknatıs. O zaman bedeniniz daha fazla madde ve daha az enerji olmaya başlar. Ya da daha fazla parçacık ve daha az dalga. Beden boyunca hareket halinde olan bir enerji akışı olduğu zaman tıpkı bir mıknatıs gibi orada bedeni sarmalayan ölçülebilir bir elektromanyetik alan vardır. Hayatta kalma modunda yaşadığımız zaman bedenin etrafındaki görünmez enerji alanından enerji çekeriz. İlave olarak enerji düşünme hissetme döngüsüne yakalandığımızdan dolayı bu ilk üç enerji merkezi hayatta kalma modunda takılıp kaldığı zaman beden boyunca akan enerji miktarı daha az olur. Ve bu da daha az bir elektromanyetik alan anlamına gelir. Bu ilk üç merkezde depolanmış enerjiyi yeniden harekete geçirmenin bir yolu olsaydı akım beden boyunca yeniden başlatılabilir ve beden de elektromanyetik alanı yeniden yaratabilirdi. Nefes tam olarak bunu yapar. O bize zihni beden dışına çekmek ve ilk üç merkezde birikmiş enerjiyi omur üzerinden yukarı beyni hareketlendirmek, bedeni saran elektromanyetik alanı onarmak için yollar sunar. Bu bir defa olduğunda bu enerjiyi hayatta kalma dışında şeyler için kullanabiliriz. Hadi şimdi fiziksel bedenlerimizin yapısına göz atalım ve onun neleri olası kılabileceğini konuşalım. Kuyruk sokumunuz, bel kemiğiniz ve kafatasınız bedeninizin en hassas sistemini, yani bütün diğer sistemleri kontrol eden, koordine eden merkezi sinir sistemini koruyan kemik yapısıdır. Omurganızın tabanında kuyruk sokumu denen, tepesinde bir düzlüğü olduğu, ters duran bir üçgene benzer bir kemiğimiz vardır. Bu düz yüzeyin tepesinde kafatasınıza kadar yukarı doğru uzanan omurganız oturur. Bu kapalı sistemin içinde beyin ve omurilikten oluşan merkezi sinir sistemi bulunur. Kafatası ve omurga bu en hassas sistemi korumaktadır. Merkezi sinir sistemi bedenimizin en önemli sistemlerinden biridir. Çünkü o bedendeki diğer sistemleri kontrol eder ve onların eş güdümlerini sağlar. Merkezi sinir sisteminin yardımı olmadan besininizi sindiremez, mesanenizi boşaltamaz, bedeninizi hareket ettiremez ve kalbinizi attıramazsınız. O olmadan gözünüzü bile kırpamazsınız. Sinir sisteminizi bedeninizden oluşan makineyi işleten elektrik tesisatı gibi düşünebilirsiniz. Bu kapalı sistemin içinde beyindeki kandan filtre edilen serebrospinal sıvı bulunur. Bu sıvı beyni ve omuriliği yıkar ve merkezi sinir sistemine kaldırma gücü sağlayarak kendi üstüne çökmeme olanağını tanır. O beyni ve omuriliği travmalardan koruma görevi yapar ve çeşitli nehirler ve güzergahlar boyunca akarak besinleri ve kimyasalları sinir sisteminin diğer bölümlerine nakleder. Tamamen doğasından kaynaklı bir şekilde bu sıvı sinir sistemi içindeki elektrik yüklerini artıran bir kanal işlevine de sahiptir.
Şimdi kuyruk sokumumuza geri dönelim. Nefesi her içinize çektiğinizde bu kuyruk sokumu kemiği hafifçe geriye doğru ve her nefes verdiğinizde de birazcık öne doğru esner. Bu çok ama çok küçük bir harekettir. O kadar küçüktür ki isteseniz bile fark edemezsiniz. Ama bu olur. Aynı zamanda nefes aldığınızda kafatasınızın sütürleri, yani kafanızın bir bulmacının parçaları gibi birbirine oturan ve kafatasına belli bir derecede esneklik katan bağımsız bölümler arasındaki eklemler hafifçe açılır ve nefes verirken kapanır. Yine bu olağanüstü küçük bir harekettir. Onu da hissedemezsiniz. Siz yavaşça nefes alıp verirken kuyruk sokumunuzun bu ileri geri hareketi kafatasınızın sütürlerinin açılıp kapanması ile bu kapak sistemi içindeki serebrospinal sıvıda bir dalgalanmaya neden olur ve onu yavaşça omurganız boyunca beyninize kadar pompalar. Bu hareket esnasında serebrospinal sıvı aqueductus cerebri'den ve serebral ventriküllerden geçer. Serebrospinal sıvının moleküllerden birisini işaretleyip onun omurganızın en dibinden beyne kadar olan yolculuğunu ve sonra yeniden kuyruk sokumuna dönüşünü takip edecek olsanız bu döngüyü tamamlamasının on iki saat sürdüğünü görmüş olursunuz. Dolayısıyla özetleyecek olursak beyninizi günde iki kez yıkamış olmaktasınız. Nefes alırken kuyruk sokumunuz hafifçe geriye esnerken kafatasınızın sütürleri açılır. Nefes verirken kuyruk sokumunuz hafifçe ileri esner ve sütürler kapanır. Solumanın bu doğal edimselliği serebrospinal sıvıyı dalgalandırıp onu omurilik ve beyin boyunca aşağı doğru hareket ettirir. Bu durumda bir de perineal kaslarınızı leğen kemiğinizin tabanında bulunur. Aynı kasları cinsel ilişki ve boşaltım esnasında da kasarsınız. Kastığınızı onları aşağı doğru sıkıp onlar bu haldeyken alt karın kaslarınızı sıktığınızı ve bunları bu şekilde tutarken aynısını üst karın kaslarınızı da yaptığınızı düşünün. İlk üç enerji merkezindeki kasları merkezi kaslarınızı kasmak yoluyla sıkmaya devam edersiniz. Merkezi sinir sisteminizdeki sıvı yukarı doğru hareketlenir. Bu durumda merkezi sinir sisteminizdeki serebrospinal sıvıyı omurganız içinde yukarıya doğru hareket ettirmiş olursunuz. Bu merkezlerdeki kasları her kastığınızda sıvı yukarı doğru hareketlenmek zorunda kalacaktır. Şimdi dikkatinizi başınızın en tepesine yoğunlaştırdığınızı hayal edin. Dikkatinizi verdiğiniz yer enerjinizi verdiğiniz yerdir. Dolayısıyla dikkatinizi başınızın tepesine odaklarsanız orası enerjinizin hareketinin hedefi olmaya başlayacaktır. Şimdi burnunuzdan yavaşça bir nefes çektiğinizi ve aynı zamanda genitouriner bölgenizdeki halk arasındaki tabiriyle apış arasındaki kasları, sonra alt karın kaslarınızı ve daha sonra üst karın kaslarınızı sıktığınızı düşünün.
Tüm bunlar nefesinizi alırken sırasıyla omurganız boyunca göğsünüze, boynunuza, beyninize ve oradan da başınızın en tepesine kadar ilerleyen bir sıra izlesin. Başınızın tepesine geldiğinizde nefesinizi tutarken bir yandan da kaslarınızı sıktığınızı hayal edin. O zaman serebrospinal sıvıyı bütün bu güzergah boyunca beyninize kadar çekmiş olursunuz. Dikkatinizi başınızın en tepesine verip bedeninizin aşağısındaki iç kaslarınızı sıkarken burnunuzdan derin ve istikrarlı bir nefes alırsanız serebrospinal sıvının beyninize doğru hareketini hızlandırmış olur ve böylece de bedeniniz boyunca omurganız ekseninde yukarı yönlü bir akıntı oluşturursunuz. Bu önemlidir. Çünkü serebrospinal sıvı çözeltisinde proteinler ve tuzlar vardır. Protein ve tuzlar bu çözeltide erir erimez yüklü hale gelirler. Yüklü bir molekülü alır ve onu hızlandırırsanız molekülleri omurganız boyunca çekerken yaptığınız gibi indüklemiş bir alan yaratmış olursunuz. İndüklenmiş bir alan görünmez bir elektromanyetik enerji alanıdır ve bu alan yüklü moleküllerin hareketi yönünde dairesel bir hareket yapar. Moleküller ne kadar yüklüyse indüklenmiş alan da o kadar hızlı, büyük ve güçlü olur. Serebrospinal sıvı yüklü moleküllerden oluşur. Yüklü moleküllerin hareketini omurganız yukarısına doğru hızlandırırsanız yüklü moleküllerin yönüne doğru hareket halinde olan bir indüklenmiş alan yaratırsınız. Omuriliği bedenden beyne ve beyinden bedene eş zamanlı olarak iki yönlü bilgi taşıyan fiber optik bir kablo gibi düşünün. Her saniye önemli bilgiler beyninizden bedeninize nakledilmektedir. Odada volta atmak ya da kaşınmak isteği türünden her şey. Aynı anda bedenden de çok miktarda bilgi omurilik boyunca yukarıya, beyne doğru aktarılmaktadır. Bedeninizin uzaydaki konumu ya da aç olmanız türünden her şey. Yüklü molekülleri omuriliğiniz boyunca yukarı yönlü hızlandıracak olursanız, sonuçta oluşan indüklenmiş alan beyinden aşağıya beden boyunca giderek bilgi akmasını tersine çevirir, sonra en aşağıdaki üç merkezden enerjiyi alıp omurga boyunca yukarıya beyne çeker. Şimdi bedeniniz ve merkezi sinir sistemi boyunca akan bir akıntınız var, tıpkı bir mıknatıs gibi. Ve bunun bir sonucu olarak bedenin etrafını saran bir mıknatıs halinde bir elektromanyetik alan yaratılmıştır. Beden omurga boyunca yukarı yönlü bir akıntı yaratarak bir elektromanyetik alan üretir. Serebrospinal sıvının yukarı yönlü hareketiyle indüklenmiş alan yaratıldığında o ilk üç merkeze depolanmış olan enerjiyi yeniden beyne geri çeker. Omurganın tabanından beyne kadar yukarı yönlü bir akım oluştuğunda beden elektromanyetik bir yumru şeklinde bir alana sahip bir mıknatıs olmaya başlar.
Elmalardan kara deliklere kadar yumru şekli doğanın yaratılışında tekrar eden bir desendir. Yaratmış olduğunuz elektromanyetik enerji alanı üç boyutlu bir alandır ve o hareket ederken bu enerji yumru ya da oval kabartı şeklinde bir alan yaratır. Bu tür bir elektromanyetik alanın şekli evrende bilindik bir desendir. Bu desen bir elmada ya da uzak bir galaksinin şeklinde karşımıza çıkabilir. Şu durumda bu nefes alma tekniğini uygulayarak anlamış bulunuyorsunuz. Depolanmış enerjiyi çok harika bir yolla hareketlendirmeye başladınız. Bu tekniği doğru bir şekilde ve yeterli sayıda yapacak olursanız uyuyan ejderhayı uyandırmış olursunuz.